İyi akşamlar arkadaşlar. Anacığıma gidiyorum. Akşam yemeğini yedik. Şimdi anacığıma bakıp geleceğim. Ne yapıyor? Bugün görüşemedik çünkü. Aklı kalmıştır. En azından bir görsün de iki sohbetini alayım. Öyle eve geçeyim. Hava nasıl haberim hiç yok. Soğuk mu? Üzerimde ince ama neyse. Çok soğuk da gelmedi bana açıkçası. Hava iyi geldi. Ay. Kaç saattir? Kaç saatte demeyeyim. Dünden beri ilk defa dışarı çıkıyorum. Eve girdim. Giriş o gidiş. Daha kapıya çıkmadığım için. Şimdi gideyim de bir anacığımı göreyim de geleyim. Merak ettim ne yaptı bugün. Evet arkadaşlar, anacığımın yanına da geldim.
Nasılsınız?
Bugün güzel bir gün geçirmiş anacığım. Necla ablam da yemiş içmiş gelmiş.
Evet, evet. Allah hızanlarımın ömrünü uzun etsin.
Amin.
Hangisine gitsem elde tutuyorlar beni. Allah muratlarını versin, çok versin.
Bir sene yolda. Amin cümlemize.
Ellerine. Allah ömürlerini uzun etsin.
Cümle.
E, siz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Gideyim öteye, geleyim beriye. Yarın da bir pazara çıkacağım.
Canı sıkıyor, ne yapsın? Ay şükür kurduk anam.
Kağıt alınacak. E ne bitmiyor. Gideceksin, alacaksın. Ne yapacağım?
Anne evin ne işi bitiyor, ne eksiği bitiyor.
Yok. Çamaşır çamaşır her gün iki tane, üç tane.
Ay bak kaç boy yıkadım. Dünden beri hep ayaktayım. Diyorum ki bugün özgür. Ne güzel bir pazar diyorum. Her dakika mutluktaydım. <laughs> İş bitmiyor, bitmiyor.
Hmm. Yok yok.
Kesinlikle bitmiyor.
Sonra Necla Cihazımın yanına gittim. Orada oturdum, yedim, içtim. Meleğe çağırdık. Melek dedi ki anne misafirim var dedi.
Kızlar gelmişti sağ olsunlar.
Gelemem dedi. Ee, e işte biz de ne yapalım?
Biz oturuyorduk. Ana.
Gidip geldik. Geldik buraya. Damatım da aşağıda şey yapıyor. E, o da ne yapsın? Aşağıya uçuyor kuman dedi. Bu da evet kuman dedi kızım da. Adam biraz uğraşıyordu bir şey, sandık gibi bir şey vardı önde de neydi bilmiyorum.
O bu ara buraya geldiydi bugün de.
He.
Ya arkadaşlar vardı aşağıda. Ali abi falan, Cihan abi vardı herhalde, Aziz abi.
He, vardı.
Biraz otururlar onlar.
Evet. Ali vardı.
Kahvaltıyı yaptı, çıktıydı.
Su aldı bundan.
Aynen. Alın.
Su, suyu da anam dedi pazara dedi Melek Emine. Ben dedim ki pazar olsun oğlum dedim. Ali dayıya çağır orada, orada dur dedim. He ben buradayım burada dedi. Emine aldı geldi.
Pazar dedi Emine, bunu nerede bulacağım dedi, biliyor musun?
Aşağı çıktı.
He. E, biz de ne yapalım? Ben damatımı da çok seveyim, hızanlarımı da çok seveyim.
Ay severim ben seni.
Cümlemiz hepsine, hepsine. Cemi cümlemizde hepsini seviyorum.
Anacığım ne yapsın?
Sizi de seviyorum. Sizi daha çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah'ım ya Rabbi bol kallarınızı versin.
Amin cümlemiz.
Çoluğumun çocuğumun hepsinin, cemi cümlemizin. E işte ne yapalım ha bile. Aha da Ramazan geldi. Allah'ıma seveyim, Allah'ıma.
Daha var.
Bir buçuk ay var. Öyle de.
Hmm, bir şey kalmadı.
E ne yapalım? Çok şükür Allah'ıma. Allah bugünlere bizi getirdi. Çok şükür. Daima şükür. Ramazanlara da eriştirsin. Cemi cümlemizde bizi de çoluğumuzu çocuğumuzu da Allah'ım. Allah diyen kul geride kalmaz. Kalmaz. Allah diyeceksin. Yani bazı tabii şeyimiz oluyor, kusurumuz oluyor ama Allah affetsin. Büyükten, küçükten kusur, büyükten af. E, siz ne yapıyorsunuz? Ben kendimi anlattım. Siz nasılsınız? Siz de sakın kızımın şeyinden ayrılmayın. Size şey diyeyim, yalvarıyorum.
Ay yavrum benim. Kız yavrum.
Kızımın şeyinden ayrılmayın. Ben çok şey diyeyim.
İzliyorlar. Allah razı olsun, izliyorlar. Destek vermeye çalışıyorlar.
Ee, evet. Tutun.
Anacığım.
De, ne yapalım bacım? İnsan insana bir şey,
Destek.
yardımcı.
Sağ olsunlar yavrum.
Allah'ım iyi etsin sizi Cenab-ı Allah'ım. Dertlilere deva, hastalara şifa, boşlulara reva. Allah'ım boşluların da işini rast getirsin de borçlarını versinler. Allah boğatmasın.
Amin cümlemizi yavrum.
Hiç kimseyi, cemi cümlemize bizi de Allah boğatmasın.
Amin.
İşte ne yapalım? Allah'tan istiyor. Allah'ımı seveyim, o getiriyor yine. Yine o yolluyor.
Tabii şükürler olsun.
Allah'ımı seveyim, ya Rabbimi seveyim, ya Rabbimi seveyim.
Anacığımı dedim illa göreyim yavrum benim.
Hı, çocuk, he.
Şimdi o beni arar dedim.
He anne, anne yanan zil çalacaktım dedim.
Keşke kalsaydın.
Ben de he, he.
Evdeydim ben. Ben seni yorulmasın diye bir yavru tarafa gitmişim. Bir de buraya doğru çıkmasın dedim.
Şimdi e, ayaklarım ağrıyor.
Ben anladım.
Eve geldim yattım yavrum.
Ben anladığım için ses vermedim daha sana.
Yoruldum.
Aramadım yani.
Emine zaten bana çok şey değil.
Dedim ben eve giderim dedim. Ee, bir şey demediğim için.
Sef gibi. Ali'den şeyden iyi değil ki Ali'nin orasında. Allah onu gibi etmez.
Şeyden Allah güzel. Murat gibi de olmasın mı?
Amin, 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 amin.
Ne yapsın?
E, çoluk çocuk iyi. İnşallah iyidir çoluğuz çocuğuz.
Benim tombiş oğlan ne yapıyordu kızla? Kader iki.
Ana. Bak üç bir dakika mukaddeme kanıma kanıma.
Anam çocuğuma bak, yaramaz.
Aa, dedim ki çok yaramaz.
Az hareketleri iyi, çok hareketli.
Ana.
Hiperaktif olmuş.
Bana geliyor şeker veriyor.
<laughs> Az değil öpeyim seni diyorum, kaçıyor.
Çikolata <laughs> veriyor. Geliyor kucağıma oturuyor.
Hemen kaçıyor.
He. Ha buraya geliyor benim yanıma yatıyor, oturuyor. Sütü ağzında.
Çok ailece.
Anasının ta anası.
Kaderin olduğunu diyoruz.
E, evet, kaderin oğlunu diyeyim.
Çok tatlı, çok da herif. Ne yapsın? Çocuk işte yaramazlık yapıyor. Çocuk bu her zaman.
Gitmiş iki yumrukta Emine'nin kanına vurmuş. <laughs> Kız buna ne oldu dedim ben de. Kader, kader di ki ya oğlum geldi beri geldi beri geldi. <laughs> Şeye bile ne diye biliyor musun? Sesi kes diye.
Murat ama.
Murat'a.
<laughs>
Seni döverim bak diye sesi kes diye. <laughs> Çok cömert ya çok cömert.
Dayısının yeğeni, küçük yeğeni, küçük.
He. He. Siz daha nasılsınız? İnşallah kocanızla da iyisiniz. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Allah çoluğunuzu çocuğunuzu size bağışlasın.
Amin yavrum. Veda edebiliriz.
Size iyi akşamlar, iyi günler, iyi akşamlar. Allah sizi de rahat yine çocuğunuzla çoluğunuzla şey etsin. Bizimkileri de çoluğumuzu çocuğumuzu cemi cümlemize yetsin.
Amin. Amin yavrum.
Yani bak, kocanızı da tabii kendiniz kumanda edin. Kendi kendine de bırakmayın. Kendiniz gidin gelin yanında. Ha, işe gidince bir şey yok. He.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık. Hadi.
Yavrum iyi akşamlar dedim. Size de çok şey diyorum. Kızımın kanarından çıkmasın yavrum, yavrum.
Ay tamam yavrum, tamam dedim, bir tanem, severim ben seni.
Yavrularım sizi de ben çok seveyim. Çok çok.
Neyse yavrum, sağ olasın.
Haydi.
Ağzına sağlık.
Sağ, siz de sağ, sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz tabii.
Gel. Kızım diyor ki niye video çekiyor? <laughs> Kameradan beni görmüş, eve geldim de. Anacığımın da gönlünü aldım çok şükür. Biraz oturduk. Şimdi evime çıkayım arkadaşlar. Evden azıcık çekim alır gönderirim. Evet arkadaşlar, Azize Alıçı eşyanı ezan dokunuyor. Geldim, iş biter mi? Bir makine daha çıkardım. Yine astım buralara, peteklerin üzerine. Allah'tan şükürler olsun. Makine nazar değmesin. Güzel ıs kurutuyor. <clears throat> Kuruttuğu için de ıslak kalmıyor. Çok çabuk kuruyor. iki dakika peteklerin üzerinde kalsın. Hemen kuruyor. Ne yaparsınız? Bitmiyor, bitmiyor. Bunların hepsi tabii ki kaldırılacak sonuçta. Hep şeyler, e, yastık rokunu falan almıştım da. Yorgan şeylerini söktüm yataklara. Tabii bunlar hep çamaşır olarak atletti şeydi derken dolu.
Ne yapalım? Mecburen. Bunları da yapılacak işte. Bu işleri de başkası yapacak hali yok. Askıcığım büyüse benim küçük kızım teyzeleri. Bir büyüse var ya, benim çocuğum bana yardım edecek cinsten. Şey değil yani, annesini kırmaz. Bak kuzenine bağırıyor. Geleceğim de diyor, sen ne diyor? Pijama partisi yaparız tamam mı diyor. Çocuğum pijama partisi yapacakmış. Benim kuzum gitti geldi, güzel bir gün geçirmiş. Kardeşini gösterdi bana internetten yine. Aynı benim kız. Hiç değişen bir şey yok. Kardeşi de birbirlerine çok benziyorlar. Onu işte gösterdi, biraz baktım. Kuzucuğum çok mutlu olmuş. Kuzum benim kuzum. Çok tatlı, çok çok. Biraz hırçınlık yapıyor ama olacak o kadar, çocuk işte. Yarın bakalım götürebilirsem, randevu da alamadım. Bunun dikkat dağınıklığı var ya, ilaç kullanıyoruz. İlacı bitti, üç dört gündür ilaçsızız. Alamıyorum, hiçbir yerde ilaç yok. Bulabilirsem ya Bulancak'a baktıracağım. Nerede varsa, hiçbir yerde yokmuş hiç. Yazdırmam gerekiyor. Öyle sağlık ocakları falan yazmıyor. Randevu, kadında da randevu yok. Götüreyim doktorda da randevusu yok. Bakalım ne yapacağız yarın. Öğretmeninden olmadığı izin alacağım da. Çocuğumu bir götüreceğim. Ne yapayım ben? Yeter ki iyi olsun da. Onun geleceği kurtulsun. Başka bir şeyde gözüm yok çocuğumun. Ders yapamıyor. Çok hareketliyiz. O kadar ki ders yapamıyor. Yapamayınca da erken eve geliyor. Ek ders alıyor ya benim kızım. Elif'im şimdi o dersten bakıyorum. Önceden üç buçukta dörde doğru çıkan çocuk şimdi çeyrek geçe falan çıkıyor dersten. Çünkü duramıyor, derste duramıyor. Hiperaktifiz. Bayağı nazar değmesin. Çok hiperaktif bir çocuk. Aklı da her şeye eriyor. Ay bir not buldum. O kadar üzüldüm ki bugün şey yazmış. Ee, annemle diyor bugün çok mutluyum. E, bir yere gittiğimizi söylüyor. Pide yedik diyor. Arkadaşlarımla ben bunu götürüyorum ya arada. Onu yazmış. Çok mutlu olmuş. Bakalım Özgür'den dedim de bu hafta yine onu dedim çıkaralım. Şöyle bir bizimle beraber olsun. Onun hoşuna gidiyor dedim. Bakalım çıkacağız, yapacak bir şey yok dedim. Çocuk iyi olsun. Arkadaşlarımla yine yakında günüm var. Ee, onu bir yere daha var ama onu götüremem. Oraya gideceği bir yer değil. Hani Uykusu gelir. Saat dokuz buçukta bazen hemen uykusu geliyor. Kalabalık bir ortam. Ona göre olmuyor. Arkadaşın doğum günü var. Müzikli bir yer. Müzik yapmışlar. En doğrusu kafeydi. Önceden gittiğimiz kafede şimdi müzik de yaparlarmış. Belli bir saat hemen sıkılır. Bir saat bile kalası gelmez. O yüzden onu bu hafta anneannesinde kalacağız. Cuma günü bir aksilik olmazsa kalacağız da. Onu da ayrıyeten yine öbür arkadaşlarımla günümde, konservatuvarın gününde şeye götüreceğim. O yüzden beraber çıktım gittiğimiz yere onu da götüreceğim çocuğumu. Geziyor tozuyor ama işte yine de bir değişiklik arıyor çocuğum. Ne yapsın? İlla ben olacağım yanında ben. Bensiz gittiği yere günden saymıyor. Ay neyse. Ha, katlamam bitti. Bu benim annemde kalmıştı. Yatağımın örtüsü. E, yatak örtüsü bayağı yatak geniş bu örtüm. Çok fazlasıyla büyük ebatlarda. Kaymıyor. Yatağın altına soktuğumda kaymıyor. Annem de bunu zaten kullanmıyor. Bırakmış öyle. Aldım bir daha yıkadım da. Bu benim çünkü sevdiğim de bir örtümdü. Bunu getirdim buraya. Şimdi bunu katlayacağım. Bunu ben lastik şey yapmama gerek yok. Ama aslında bakın köşeleri de lastik takısı takılır. İki tarafında dikiş var. Şu ikisinin yanından geçirsem yine takılır da kaymadığı için lastik falan takmayacağım. Evet, gayet bunları da toparladım. İşim çok şükür şimdilik bitti. Tabii yine yıkanacak var. <laughs> Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Ne yapalım? Sağlık olsun. İş biter mi? Ha, benim kız içeride bıcır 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 bıcır. Kuzey'le konuşuyor ya. Ne yaptın çocuğum? Sürekli bıcır. Ha, şimdi babaannesi aradı. Tam çekim yapıyordum da. Kızı da sordu da ne yapıyor dedi. Onlardan geldi ya. Biraz onunla sohbet ettik. O çok da güzel bir çiçek bulmuştu. O çiçeği getirecek bana da dedi, kendim gelirken getiririm dedi. Ee, pazarda e, çekim yapmıştı. Pazardan gördümdü. O kadar da güzel değişik bir çiçek ki. Neyse bir gelsin de. E, hatta resmi var mıydı? Var galiba. Olmadı atarım ama şey yani çok güzel bir çiçek. Değişik. Ben görmedim şahsen bu çiçekten de. Bakalım gelsin dedim. Babaannesi dedi ki işte bugün evde yoktum ben gönderecektim aslında dedi. Mevlüt'e gitmiş. E, bacısının mevlüdü varmış. Oraya gitmiş. Gönderemedim dedi. Neyse kendisi getirecek Allah izin verirse. Sen ne yaptın Özgür? Gittin geldin. Aferin. Dükkanda şeyi açtı da elektriğini, kazanı açıyor, hazır oluyor. Kısık bir ateşte açıyor. Sabah saatinde en azından o gittiğinde de hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Ne yapsın? O da bir gayret, onlarla uğraşıyor.
Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Burada veda edeyim size yine. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın Allah kısmet ederse görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim. Evet, merhabalar efendim. Gitti geldi. İşlerini halletti. Kulaklık kulak. <laughs> Müzik dinliyoruz galiba. Neyse sen dinle müziğini.